Geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim, geldim. Tın tın tın. Hesap kimdeyle başlıyoruz. 40 dakikaymış video maşallah.
Ama bu başımda duruyor. Sürekli benim aldıklarım.
Hadi bakalım. Güzel bir video olacağa benziyor.
Karışıyor.
Adam mı vuralmış?
Ben şerefsizim, ödemem, bu kadar basit.
Böyle boydan boya salatalık gibi dolaşırsın.
Bir de var ya bu ekip bir alışveriş yapmıştır.
Asla değilim.
Ne aldınız?
Bir alışveriş yapmıştır. Ben neredeyim ya? Yok oldum.
Allah aşkına ya.
Ya sen hiç konuşma ya.
Ya canımı mı alacaksınız abi? Yok 100.000 TL nasıl?
Aynen.
Abi 100.000 TL ne ya?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Büyük manyak bir video.
Arkadaşlar uzun süredir beklediğiniz Hesap Kimde videosunu bugün sizlerle beraber çekiyoruz. Ama bugün
Neden? Neden çekiyoruz? Çünkü ayakkabılar eskidi.
Her şeyimiz eskidi. 3 yıldır alışveriş
Hiçbir şeyim yok. Bak teknolojikten giyme hiçbir şey kalmadı. Dolap eski.
Bu arada Türkiye'de ilk defa Twitch vs YouTube yapıyoruz ve Hesap Kimde'yi konuklu çekiyoruz. Buyurun.
Şimdi
Big Boss Life. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Parayı denkleştiriyor.
Denkleştiriyor şu an.
Ama bir saattir sayıyorum hep bu çıkıyor kanka. 250 bu kadar.
yeter
Siz kartlarınızı vermediniz mi?
Verdik abi.
Niye nakit
Limit yetmez.
Hayır limit yetmez.
Hayır, limit yetmez. Onu ayarla.
Seyre bahşiş be oğlum.
Onu şey ayarlar, üstten şey istersin. Arkadaşlar bağış. Üstte ayarlar.
Abi limit yok. İstediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Ama tek bir kişi ödeyecek.
Chat, donate atın chat.
6 kişi var. 6 kişinin kartları da
Ben size bir fikrinizi sormak istiyorum.
Kemal yine kendi tarzıyla.
Şimdi Big Boss Life ve kafalar olarak iki kart mı olsun yoksa herkes bağımsız mı olsun?
Bence iki kart olsun.
Ben de tek olmak istiyorum.
Yani ben iki takım olması niyetindeydim. Ama sıkıntı yok. Zaten onlara çıkarsa da ben ödeyeceğim için.
Bana imkanı yok çıkmaz. Ben çok rahatım. Bence
Bak adama bak.
En çok mi kazanıyor?
adama bak. Hayır. Bir saniye adama bak diyor ki onlara çıkarsa ben ödeyeceğim. Bu da diyor ki sana kitlemek istiyorum. Nasıl bir ekip bu?
Arkadaşlar bana çıkarsa ben Bilal'e çıkarsa havada uçarım.
Hakikaten.
Bu bir gerçek. Ne yapayım?
Kime çıkarsa çıksın ben üzülmem abi.
Mutlu olurum.
Keyfim yerine, evet.
Harbi mi? Ben Şükrü'ye çıkarsa üzülürüm.
O zaman başlayalım baba.
Ben Ferit'e kitlerim.
Kitle baba, ben bunu istiyorum.
Bak o sana üzülmüyor kanka. Senin ona üzülmemen lazım.
O zaman yenilenme zamanı.
O kadar
Hadi girelim abi.
Hadi baba.
Kanka ne haber?
Ama bir şey değil mi? Bize çıkmayacak.
İnşallah bize çıkmaz. Ben bundan önce bir de 30.600 TL para ödedim. Açtım onu şu an. İyiyim. Burada ben birine kitlemem lazım ama.
Burada sen ne şansını Ben çok şanslı adamım aga.
Sana olur, sana olur. Ben hariç herkes olur.
Bana imkanı yok.
Çok merak ediyorum. Şurada 120.000 TL'yi nasıl harcayacaklar yani?
Aşkım sen kaç numara giyiyorsun? Spor ayakkabıda kaç giyiyorsun Adidas'ta? Tamam 37,5-38 doğru.
Bunu alalım çünkü bu 280 TL. Elimizde kalabalık durur.
Bence 10 numara. Sen böyle tişörtler giyiyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim, ben onu alırım.
280 liraya hayatta almazsın ama bugün alırsın.
Bugün alırım çünkü bu bana gelmeyecek. Ben iyi hissediyorum bugün.
Juventus'umuzun, Arsenal'imizin ve Adidas'ın yeni çıkardığı pofuduklu eşofman takımı. Ben boş almam, dolu alırım. Bunu bak boş alıyor. Almak için alıyor. Fatih'e bak almak için alıyor. Ben dolu.
Bu çok iyiymiş ya.
İstersen bak bunlar var. Bunlar özel koleksiyon.
Abi bu çok daha iyi. Bunu bırakayım onu alayım. Ya da bunu da alayım onu da alayım ben. Heh, bu çok iyi.
Bunu da alayım, onu da alayım.
Ben aldığım hiçbir şeyi hesaplamam. Direkt alırım. Kasada ötetirim. Bu kadar.
Oradan bir large ya da medium gönder bakayım.
Medium olmaz.
Olur olur.
Oğlum böyle streç oluyor.
Ya ben seviyorum dar olmasını. Sen bana medium gönder.
Kadın reyonundan da giyiniyorum da bazen. Sıkı fıkı oluyor. Aa, onun altı da var bu arada. Geçen aldım. Altı da var. Takım o.
Peki bir şey diyeceğim.
Oy!
<laughs> Nasıl?
Şimdi yandı işte.
Şimdi
Size bir şey diyeyim mi? Şu iki kıyafeti Rusya'da, şimdi Türkiye'de böyle bir şey diyor da yok da Apache'ler giyiyorlar biliyor musunuz? Adidas dediğin şey o kadar orada hani çakması çıkmış bir şey ki. Adidas'ın her türlüsü Rusya'da muhakkak bulunur yani. Ve tam Apache'lerin giydiği bir şeydir.
Aynen öyle.
Baksana, tamam. Bunun 42 numarasını alabilir
Burada da öyle. Ben de bu arada böyle bir şey olsa hesap bana çıksa direkt kaçarım. Ya da bayılma numarası falan yaparım. Net yani bayılma numarası yaparım.
Boydan boya salatalık gibi dolaşırsın.
Aynen aynen.
Bostan gibi dolaşırsın böyle.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki korona sebebinden dolayı bazı mağazalara çok fazla insan alınmıyor. Biz de izole etmek amacıyla kapıyı kapattık ve sadece kafalar ekibiyle Twitch ekibi içeri girdik. Bilginiz olsun.
Devam
Abla da arkada gülüyor.
Onun 41,5'unu istedim. Ayakkabı olarak ne isteyebiliriz? Başka?
Aa, o güzel de belli aldı.
Kanka senin ne kadar oldu ya? Tahmini hesaplama falan yaptın mı?
4 ürün, bir tane daha.
1000, 1500 falan.
Herhalde burada 2000 lira vardı.
Aynen.
Ben de 10-12 bin lira vardı.
Ne diyorsun? Ne aldınız 12 bin liralık ya?
Evet. Kanka benim şu 4 tanesi zaten 2000 lira.
Siz harbi sosyetesiniz ya.
Kanka sosyetelik bir şey yok bu.
Direkt yani.
Videonun olayı bu.
Videonun olayı bu.
Abartmıyor Abartma.
Abartma.
Abartma deyip şunları alman.
Hiçbir şey yok burada.
Ulan bir tanesinin üstüne
Yalnız şu Adidas gerçekten çok hoşmuş. Arkada gördüm. Önden çok daha farklı gözüküyordu.
Hiçbir şey yok burada.
Abi böyle yaparken alışveriş sanki böyle hani normal yaptığım alışveriş gibi olmuyor. Çok çok kararsızım ya. Çünkü bana da girebilir, kardeşlerime de girebilir. Ama kafalara da girebilir. Çok arafta kaldım ya.
Al,
Bu dünyaya bir kere geliyorsun. Cover gitsin.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Aha, cover gitsin.
O derece alıyorum yani.
Yani.
İyi hadi.
Taksiler kaçarsın yani.
1000 lira bu terlik.
1000 lira terlik.
Aynen. Hadi inşallah.
Şu terlik 1000 lira. Bak ben harcamayı seven bir insanımdır ama asla şöyle bir terliğe de 1000 lira vermem yani. Ne ya öyle?
Alınmaz. Pazarda 10 TL. <laughs> Yani. Tuvalet terliği. Evet hani bu şey terlikler vardır ya, havuz kenarında giyilen böyle mavimsi terlikler. Camide bedava mı?
Bana çıkmaz.
Güzelmiş ha.
Aa bu ne lan?
3 tane 5 lira.
Çiçekli yeşil.
Aldın mı?
Aynen.
Ama pişti olacağız.
Nerede pişti olacağız Allah aşkına?
Twitch'te oluruz belki.
Aa, Twitch yayınları.
Oğlum benim bilgisayarım yok ki, nasıl Twitch yapayım?
Nasıl yok?
Vallahi yok.
E al.
Buradan bilgisayar almaya gidiyoruz, haberiniz olsun.
Özge'ye alayım hediye.
Evet.
Keyif bizim değil mi Keyif bizim değil mi?
Orijinal burada baba.
Aynen burada bak.
Ya bak.
Oo,
Özge'nin bedeni ne? Şeyi.
M, M, S.
Ölçüsü Ama burada 34-36 olması lazım. Sorman lazım. Ara Özge'yi.
Tamam.
De ki hayatımda senin kaç de? 34 müsün? 36 mısın?
Yo bilirler burada.
Nasıl?
Özge'yi nereden bilecekler oğlum?
Hayır Özge'yi nereden bilecek? Adam mı vuralmış?
<laughs> Ya Kemal ya yuh ya.
Ne oldu, ne
500'lük falan aldım. Sen de o civarlarda alırsan hani bana...
Yok baba ben Özge'ye falan da hediye alacağım yani.
Tamam. Tamam.
Bir dakika Şükrü seninkiler bu kadar mı kanka?
Ya belki sizin elinizdekileri bir göreyim. Önce blöfü atayım dedim.
Ben şu an daha yeni başladım.
Şunun fiyatına bakabilir miyim? Dalga mı geçiyorsun?
Ne kadar?
Kanka.
1200.
Yok kanka ben görmedim ki onu.
Oğlum ben gidiyorum 270'lik alıyorum, sen 1200'lük tek parça alıyorsun.
Ama sen Fiyatına bakarsan senin için çok
Şükrü kısma Şükrü.
Ben alıyorum ayakkabı
Al, tamam al hadi sen, ben anladım sizin fiyatları.
Ya ben nasıl olsa ödemeyeceğim abi. Twitch tayfası çok iyi kazanıyor. Onlar kendileri öderler. Şunun 41'i var mı acaba?
Bundan bir tane de ben alabilir miyim?
Medium mu? Kaç beden giyiyor?
Ben giyeceğim.
Ne?
Evet.
Kız arkadaşımı aldım.
Gece giyerim, hiç kimse görmez.
<laughs> Ama bu göbek istiyor.
Göbek de var.
Bu ne ya? Saçmalama. Çok kötü.
Formalar pahalı mı ya? Çok da pahalı olmasın.
İyi öyle bir şey giymiş bir erkek gördüğümü düşünüyorum da ağlardım falan herhalde gerçekten.
580 lira.
Burada bana çıkmayacak. Tamam öyle de de. Arkadaşlar.
Şöyle falan.
Ben abartmıyorum.
Kime çıkacağını düşünüyorsun?
Bunu aldım, dur bir saniye.
Ya şu terlikleri alma Allah aşkına, çok kötü ya.
1, 2, 4, bir tane de ayakkabı aldım. 4, 5.
Bak Kemal'in elindeki terlikler daha güzel. Eğer yanlış görmüyorsam o turunçlar. Onlar en azından yani bir tarz duruyor. Bu ne havuz terliği gerçekten, havuz kenarı. Ne havuz ya, banyo yıkama terliği mi deniyordu onlara, ne deniyordu?
6 parça ürün aldım. Abartmıyorum. Ben bunları kasaya bırakıyorum ve geliyorum.
Abartmadığı şey minimum 10.000 çıkacak iyice.
Kime mi çıkacak? Kanka kime çıkacak biliyor musun?
Eksi giyemezsin.
Fatih'e.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben kime çıkacağını söyleyeyim sana. Ya Şükrü'ye ya sana.
Tuvalet terliği.
Ben vallahi Feride çıkacak.
Ay tuvalet terliği de Alaturka tuvalet terliği.
İnsaf ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hesap kimlerin mantığı şey azalınca bana çıkmıyor değil ya. Ama her türlü girecek yani.
Ama şey, Yani aldım mı değilsin diye bakıyorum düzgün bir şey de ne bulursanız alıyorsunuz abi. Şu ele baksana sen
Emirhan kesinlikle.
Var burada 2000 küsur var kanka.
Burası 1000 olmadı daha.
Ben de 2000 yaptım ya. Rahat var.
Ben bir tane de futbol ayakkabısı alacağım. Futbol oynayasım. İçimden birden futbol oynayasım.
Nerede oynayacaksın Allah aşkına?
Orada böyle yansın arada. Hani böyle Yeezy'lerin, böyle Jordan'ların böyle bir şeyler arasında böyle yanacak en pahalı ayakkabı.
Aynısından ben de alabilir miyim? Aynısını.
Aynı. Saydam bir yapısı var.
Bununla istesen de gol atarsın zaten. İstemesen de atarsın. Ben oynamıyorum ki ya. Ben almayacağım. Benim alışverişim bitti bu arada.
Ben alacağım. Kanka. 44. Hocam 44.
Ya sen ne aldın oğlum?
Ya birden sen ne aldın dedim ama elinde topla geziyor.
Ama top yok bende. Topum olsa
Ay harbiden top ne alaka?
Krampon yok. Ben yayınlarda baktım hep senin 20.
Bundan yok bak böyle altı şey.
Ulan Türkiye'deki yemin ediyorum sana Türkiye'deki Adidas, Nike ne mağazası biliyorsanız hepsi bunun evinde. Gerçekten öyle.
Fatih tamam mısınız?
Ben tamam değilim Abi.
Abartma. Abartma bak.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Oğlum kız arkadaşımı aldım bırak ya.
Sence kime çıkacak?
Fatih.
Sence?
Şükrü'ye çıkacak.
Şükrü'ye çıkacak. Bence de Şükrü veya Kemal.
Bana çıkmasın da kime çıkarsa çıksın.
Ferit ya da Bilal.
Kanka benim bütün düşüncem Şükrü. Bütün düşüncem.
Ya Şükrü'den böyle bir enerji.
Şükrü %100.
Ben chatte de Şükrü yazıldığını gördüm bu arada. İnanılmaz.
Niye biliyor musun? Bak bu oyunda hep en az alana, en az alana böyle.
Bana şunu anlatın. Sizin daha önce yaptıklarınızda en az alana mı çıktı?
Evet kanka.
Ya hani genelde öyle çıkar.
Alacak oğlum alacak, dur dur. 30 bin lira 40 bin lira oldu kanka, yapmayın gözünüzü seveyim ben. 50 bin lira falan ödeyecek bir kişi ya.
Biz ödemeyeceğiz. Emin ol.
Kanka bana
Sen emin ol gel.
Bütün herkes alışverişini yaptı. Kasaya geldik. Şimdi büyük an.
1200 ayakkabı, 800 bunu da koyunca tamam bana çıkmaz artık.
Sen süpersin.
Ulan Şükrü yılansın ha.
Bakalım.
Herkes hazır mı ödemeye? Ben şu an hazır değilim.
Ben de değilim.
Şurası kaç para?
Kanka ben buranın bir 30'a yaklaşacağını düşünüyorum.
30 bin lira orası.
Ya Fatih. Hadi süre doldu.
Alma da alma be. Ne aldın be abi?
Bakar mısın ya? Böyle bir şey var mı ya? Allah'ıma dua ediyorum inşallah sana çıkar.
Oğlum bu konseptin olayı bu galiba. Abanıyorsun yani, anladın mı?
Adam taşıyamıyor bile.
Allah'ıma dua ediyorum. İnşallah
İnşallah Şükrü'ye çıkar. Benim tek niyetim.
Sen böyle yaptığın için sana çıkacak.
Bana çıkmayacak kanka.
Bu ne böyle baba bu?
Buradan Ütopya'ya.
Ama kanka benim gerçekten...
Sana nasıl olacak ya ben anlamadım.
Kanka kız arkadaşımı aldım. Ama bir şey söyleyeceğim size. Ben 3 yıldır gerçekten hiç bir mağazaya gitmiyorum sırf hesap.
Aga be.
Yuh. Tabii gerçekten.
Abart.
Bak oğlum 4 yıldır giyiyorum aynı kıyafetleri.
Atakan'ın televizyonu kırıldı.
Bir
1,5
Fatih'ten birazdan bir ağlama falan bekliyoruz şu an.
Almadı hesap
O kadar eminim ki yani en azından bir iki şey almıştır ya.
Kanka biz öyle yani.
Öyle.
Mesela her şeyi aldık falan. O an hoştu sanki şimdi bir
<laughs> Bırakayım geri.
Kaç para acaba?
Bana yollama.
Şu an kaç para olduğunu merak ediyorum.
Ben şanslı adamım.
Ben sana çıkacağından eminim.
Çıkarsa taksitte yapabilir misin?
Yok kanka o beni ilgilendirmez. Bak Twitch'çiler bizden çok kazanıyor zaten. Onu açıklayın artık.
Kurgu değil miydi ya?
Kurgu murgu yok.
Yok kanka keşke kurgu olsa.
Direkt burada vereceğiz.
Arkadaşlar şimdi kasa topladı. Total fiyatı alabilir miyiz hocam?
29.934 TL.
29.934. Bir şey söyleyeceğim abi. Ne aldınız Allah aşkına ya?
Ya sen hiç konuşma ya.
Lan en çok sen aldın zaten.
Ben ne aldım?
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Ben böyle bir şey
Ben olsam gittiğimde muhakkak fazla alırdım. Çünkü ben yani mesela şöyle kendim ödeyeceksem zaten kendim aldığımı ödeyeceğim. Çok umurumda değil. Çok fazla aldığımda başkası ödeyecekse daha da iyi yani. Yani oradaki bir 20 bin lirayı ben kesin kendim için alırdım.
Ödemeyeceğim abi.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Ödemeyeceğim abi.
Heyecan dorukta.
Evet abi.
Bekleme sürecine girdik. Kartları alalım. Babalar gördüğünüz gibi şu an kimin içinde ne var?
Şeffaf kargoyla hepsi.
Hiç kimse belli değil.
Sen de karıştır ama.
Büyükler.
O da karıştırsın.
Soğan büyükler.
Karıştır karıştır bir tanesini seç kardeşim. Ama hemen hemen açma, bir yavaş yavaş.
Nasıl ya derken?
Abdullah lütfen.
Bak dur tekrardan anlatacağım. Şöyle şimdi 20 bin liralık bir alışveriş yaptığımı düşün kendim için, tamam mı? Orada mağazada ben kendime 20 bin liralık mal almışım. Abi zaten ödeyeceksem yani diğerlerinkini öderim artık, onu çok takmam da 20 bin lirayı kendim için ödemek daha mantıklı. Yani büyük alırdım, anladın mı? Şu daha çok koyar insana. Şimdi sen 5 bin liralık bir şey alacaksın, adam 30 bin liralık bir şey alacaksan onlarınkini ödeyeceksin. Kendine 5 bin liralık mal kalmış olacak. En azından kendimi de mutlu ederdim yani.
Beni seçme. Beni seçme.
Evet.
Abdullah buradasın burada.
Hayır hayır burada.
Onu mu seçtin?
Açtın mı?
Açma yavaş.
Hemen açma.
Açma kanka.
Tamam aç.
Yavaş.
Aç, yavaş aç.
Kendine çıkart ve gösterme bize. Yavaş yavaş.
Yavaş.
Gösterme.
Dur hemen açma. Hemen açıyorsun. Hemen açma. Hemen açma. Hemen açıyorsun. Hemen açma yok.
Bir saniye kanka hemen açma.
Gördün mü sen kartı?
Gördün mü kartı?
Nasıl bir şeydi?
Bakma bana.
Söyleme. Kanka yapma gözünü seveyim ya.
Bak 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 bana çıktı.
Atakan'a bakıyor. Atakan'a bakıyor.
Kanka ben değilim ya. Ne olur ben olmayayım ya.
Bana bak
Rengi ne? Rengi ne? Bende değil yok.
Kim? Kim? Kamera gösterme.
Bize çevir konuş kanka.
Söyle kamera.
Atakan.
Öde, öde. İyi, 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 iyi.
PlayStation 5 aldı kanka. Orada da onu çıktı.
Ne oluyor?
30 bin daha.
Ne oluyor? Kim beddua etti sana?
Sana ne dedim? O indirimi Bak.
Kal geldi.
Ben normalde üzülürdüm. Ama video başına ne dedi? Ben bir an önce kitlemek istiyorum.
Evet.
Kendine kitledi.
Aynısını ben de bir şey söylemek istiyorum.
Kitledi.
Ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Atakan ödediği için mutluyum ben.
Bizim klasik bir çıktıktan sonra irite etme şeklimiz vardı. Şunun kulağının dibine
Şükrü arkadan üzüldüm ya.
Öde. Öde. Öde.
Abi şans.
Aynen aynen Şükrü, aynen aynen. Aynen.
Öde.
Biz de üzüldük.
Kanka biraz fazla alsaydın keşke ya.
Öder misin?
Gittim az aldım.
Abi.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
30 bin lira ya.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Nasıl bir şey?
65 bin.
Abonelikleri videonun sonunda okuyacağım arkadaşlar.
Bir senelik YouTube kazancını bıraktı buraya. Açıklıyorum. Bir senelik bütün YouTube kazancını bıraktı buraya. Ciddi söylüyorum.